Al gel. Gel, gel, gel. Al, al.
Tam yerim. Bir şey olmaz. Zaten az oldu onu belli mev değil ben yem veriyorum.
Neler yaratmışsan kurban olayım. Neler neler. Ya bak orada işte yani de bak. Al, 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 al. Gel.
Hoca orada var orada.
Gel, gel, al.
Mezarın içinde var.
Gel.
Bak gelemiyor.
Kedi kediyi boğmuşsun. Gel, gel. Gel bak. Gel bak, gel bak.
Al suyunu sar. Su, su, su. Bu insanlar olmasa, biz olmasak burada hayvanlar aç kalıyor.
Gel. Al sen de al, sen de al. Al sen de, al sen de, al. Gel, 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 gel. Ya o yana ne gidiyorsun? Ha burada iyi ya. Gel, gel. Hemen hemen doğduğumdan belli bu konular yani e, babadan bize yadigardır yani. Atalarımızdan yadigardır. Yani merhameti olan bu, bu gibi şeyleri yapsın yani. Yani para, pul giderken senden gelmez. Giderken kesinlikle gelmez. Yapacak bir şeyi eliyle yap ki o da gelsin seninle. Eliyle yapmaktan sonra senden sonra dört ambar, beş ambar zeytin kalmış. Ne yapacağım onu ki? Yani atadan görmüşük dedim yani. Atadan belli devam ediyor yani. Gücümüz olduğu kadar. Yani illa he?
Her gün yapıyorsunuz herhalde. Her gün yapıyorsunuz.
Aşağı yukarı her gün hemen hemen. Yani pek nadir gün o da gidiyor, kasaplar kapalı olursa bir şey yoksa alamıyor. Yoksa kesinlikle getiriyorum yani. Sadece burası değil yani. Ya ben e, hayvanlara sevgim fazla, bir de onun dili yok, ağzı yok, isteyecek bir dil damarı yok, icatı yok. Yani bunu insanlar duyması gerek, bunu insanlar bilmesi lazım. Yani hayvanı Allah bizim için yaratmıştır.
Bizler için yaratmıştır Mevlam. Onlara bakma mecburiyetimiz vardır o hayvanlara. İnsan merhameti olan yapar. Merhameti yoksa, parası var, merhameti yoksa ne yapacağım o parayı ben? Yeğenim ne yapacağım o parayı? O para lazım değil. Allah din iman versin, huzur versin. İnsanların evine huzur versin. İşleri bol olsun. Ne söyleyeyim, başka bir şey diyecek bir şeyim yok yani. Durma. Al. Al, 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 al. Al.
Abone da bunu.